Şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Dövüş Günü videosu çekiyoruz. Hmm, onu nasıl söyleyeceğim ben?
Like bırakmayı unutmayın.
Evet, like'ları bekliyoruz.
Hadi.
Like atmayı unutmayın. Burada tuş, tuş kırmızı onu var. Ona basabilirsiniz.
Evet.
Hadi. Çok güzel giyinmemişim. Ben daha vurmadım ama.
Fırlatmak yok dedim. Fırlatmak yok dedim. Kavga ediyoruz sadece.
Bana yok.
Tamam.
Bacak yok bana. Aa, yüzüklerini çıkart. Armbandını çıkart. Sadece çıkart. Öyle olmaz ama hile yapıyorsun.
Hadi.
Acıtıyorsun o zaman. Bacak kaldırmak yok. Sadece ben. Çocuk oldum diye. Bana. Değil. Hı? Bana yumuşak, ben sana sert yapacağım. Nice. Ben sert, sen yumuşak. Aa.
Tamam yeter. Yeter. Tamam. Çok dayak yedim. Tamam. Tamam yeter. Hadi arkadaşlar.
Tschüss, like'ları bekliyoruz.
Hadi hoşça kalın. Like'ları bekliyoruz.
Like atmayı unutmayın.
Like atarsanız yarın bir tane daha video.